Uykuların kaçar geceleri, bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanında bir noktaya. Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf haydan anlar, ne yastık. Girmez pencerelerden beklediğin o aydınlık. Onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Kapanır yatağına çaresizliğine ağlarsın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duyabilmek için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitti ve incinmişliğin, kırılmışlığın duyarsın. Ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını, ellerinin ne için yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden günlerine yanarsın. Dolar gözlerin için durkunur. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadına sevilen uzakların, sevilen gözlerine erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi düşer saçların önüne ama ben beyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz ama yorgun ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir bir bir ardına gerçekler acı. Sevmek neymiş mi gün olmaz? Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kül gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu sen o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına, mazizden ne kalmışsa yurtar atarsın. O zaman bir çiçek büyük kabrinde kendiliğinden seni sevdiğim işte o gün anlarsın.